Ağaçlar Türk tarihinde çok önemli yere sahip. Ağaç kültü Türk tarihinde, Türk mitolojilerinde sürekli kendisine yer bulur. Ağaç Türklerde sığınılan yer, birliğin, tekliğin, bereketin, doğurganlığın simgesi olarak kabul edilir. Dolayısıyla her zaman Türklerde ağaç önemsenmiştir, değer verilmiştir, yerine göre de kutsanmıştır. Özellikle Türklerde, Orta Asya Türklerinde kayın ağacı o bölgenin sembolüdür. Osmanlı'da çınar, Türkiye Cumhuriyeti'nin simgesi de akasyadır. Türk mitolojilerinde dediğim gibi hayat ağacı olarak kendini gösterir. Bazen yine mitolojilerde ağaç kovuğu üremenin, doğurman, doğmanın yeri olarak ortaya çıkar. Dolayısıyla uzun ömürlü olan ağaçlarda e, genellikle geçmişle geleceği birbirine bağlayan bir simgedir. Dolayısıyla bunlar anıt ağaç olarak da zaman zaman tescilleri yapılır. Bunların örnek hemen yanında bulunduğumuz Kayseri Meydanı'ndaki çınar ağacı bir örnektir. Yine Düvenönü'nde aynı şekilde bir anıt ağacımız daha var. Yine eski Ordu evinin orada bir çınar ağacımız daha vardı. Gunat Hamamı'nın hemen önünde bir çınar ağacımız vardı. Yani buna benzer değişik Büyük Bürüngüz'de anda ağacı var. Yeni tescillenmiş bir ağaç. Dolayısıyla e, birçok bölgede e, anıt ağaçlar vardır. Dolayısıyla anıt ağaçlar geçmişle geleceğimizi birbirine bağlayan simgeler olarak, doğal zenginliklerimiz olarak kabul edilebilir.